Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sabah erken bir saatteyiz. İneklerimizi meraya sürüyoruz. Ha. Fıstık kızım burada. Onunla birlikte. Artık her yer yeşillendi iyice. Kış geldi. Geceleri soğudu gayrı havalar iyice. Onları hayvanlarımızı önce bir sulayalım. Su, suyu götürelim, su içirelim. Sonra da otlamak için bırakalım yeşillikleri izne. Burada çeşme var bir tane. Su deposunun çeşmesi. Hayvanlarımız kendileri buradan su içiyor. Çok güzel suyu var, içmesi çok güzeldir. İçti mi kızım? İç kızım gayet doya suyunu. Köyümüzün yolu arkadaşlar burası. Güzel yemyeşil. Dağlar içinde. Anam kızım benim güzel kızım. İçti mi suyunu? Ee, düğemiz akbaş cinsi. Hadi gel kızım, içtiysen şu tepeye çıkalım.
İşte buralar mera arkadaşlar, güzel yemyeşil. Hayvanlarımız burada güzel rahat rahat otlayıp koyunlar var karşıda otlayan. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir yağmur yağıyor. Hem güneş açıyor. Güzel bir yağmur yağıyor. Bir de gökkuşağımız var çok güzel bir şekilde. Komple baştan başa. Mevlam'ın verdiği tüm renkler var içinde. Bir boydan bir boya şöyle. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızı sürdük. Biraz da ormanımızın içinde şöyle kanlıca mantarı arayandık. Bizim burada kırmızı mantar denir. Yeni yeni çıkıyor daha buralarda. Bir tane bulduk. Bak böyle arkadaşlar. Bizim burada kırmızı mantar derler. Sapını koparıyoruz. Yerine bırakalım. Böyle. Kanlıca mantarı. Etrafına bakalım var mı yok mu tekrar diye. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha bakalım bakalım mantar var mı? Bu mantarda arkadaşlar ma mantar ebesi derler. Bizim burada. Şöyle olur. Bu çıktığı zaman mantar çıkar bizim buralarda. O olmadığı zaman pek mantar olmaz. Zaten bak dibinde bunun. Ya da bakalım mutlaka vardır, bunun eşi oluyor. Mantarlar eşli çıkar. Bir tane daha var arkadaşlar, burada bulduk.
Bunu da sapını koparalım. Şöyle pürçesini verelim. İki tane bulduk arkadaşlar. Rızkımız bir kısmını bulduk. Evet arkadaşlar, bir tekrar devam mantar aramamıza. Kanlıca mantarları çok lezzetli olur. Bunları güzelce kavururuz soğanla birlikte. Pişirdiğimiz zaman çok ayrı bir lezzet olur. Ha, bir tane de burada var arkadaşlar. Bu da çok güzel bir kanlıca. Köklerini yerine bırakıyoruz. Şimdi sağına soluna bakalım ki tekrar eşi olabilir. Üç tane oldular. Evet arkadaşlar, mantar aramaya devam ediyoruz. Şöyle ormanın içine girelim biraz da içine doğru. Evet arkadaşlar, kanlıcalarımızı bulduk. Çok güzel bir kanlıca mantarları bulduk. Güzel mantar değil mi? Gerçekten mantarları. İki tane burada var arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane bulduk arkadaşlar. on tane kanlıca mantarları. Hepsi aynı anda çıkmış. Ne güzellikler. Şöyle sırayla. Çok güzel arkadaşlar. Tam böyle mevsimidir artık. Köklerine bırakak bırakak bırak. Kök sapı yerde kaldı. Sapını alabiliriz arkadaşlar bu kadar ama kök yerde kalsın ya sürece yeter.
İlk defa ben de bu kadar e, bir yerde kanlıca mantarı görüyorum, bu kadar çok olduğunu. E, çok güzel büyümüşler.